Herkese merhaba, günaydın. Bugün on dört Eylül, saatte onu on bir geçiyor şu an. Ee, arkada kırtasiye alışverişim var, onu göstermiyorum. Ee, bugün e, annem, ablam, babam birlikte e, Büyükada'ya gidiyoruz. İşte yemek yiyeceğiz, gezeceğiz falan. Bayağıdır şimdi bayram tatiliyken annem sürekli falan çalıştığı için fırsat bulamıyoruz gezme. O yüzden öyle bir aile günü yapalım dedik. Gideceğiz işte, gezeceğiz. Ama bundan <laughs> önce bir şey söylemek istiyorum. Ee, ben dün tam iyileştim. iki üç gündür e, üşüttüm. Ciddi bir rahatsızlığım oldu. O yüzden e, vlog falan da çekemedim. Hani o günler geride kalsın zaten. E, bayağı kötüydüm. Hani dün kendime gelebildim. Ayakta duracak halim yoktu benim birkaç gündür. Böyle rengim sarı falan da artık çok kötü bir e, günler geçirdim. E, onun dışında e, ne oluyor şu an? İşte erkenden kalktım. Hazırlandım. Biraz e, internetten alışveriş yapıyordum. Annem duymasın. Böyle e, anneme hediye almak istedim. Nedeni bilmiyorum ama içimden geldi. Ama biliyorsunuz tabii ki de öğrenciyiz. O yüzden bir şekilde indirimli bir yerden bir şey bulmamız lazım dedim. Ve internette dün aranıyordu falan. Picodi nokta com buldum. Picodi nokta com ne? Size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi e, benim burada hesabım var. Mesela e, picodi nokta com'a önce bir giriyoruz arkadaşlar. İndirim kodları, fırsatlar, her şey size gösteriyor yani. Yani gördüğünüz gibi mesela böyle otuz T L koton indirim kodu, bunları alıyorsunuz. E, alışveriş sepetinize attıktan sonra ürünleri sonunda size e, gösteriyor, böyle bir bölüm var. Şimdi göstereceğim ben size. Mesela ben e, anneme şuradan bakmıştım. Burada güzel elbiseler var. İroni Tekstil nerede? Heh. İroni Tekstil. Dehşet elbiseler. E, İroni Tekstil indirim kodu. Kodu bize özel. Peki. Kodu açıyoruz. Ben bugün bayağı bir şeyler seçtim. Burada göstereyim. Şöyle elbise falan filan. Mesela işte sepete gidiyoruz önce İroni Tekstil'den. Şimdi nerede? Heh. Picodi. Kodu aç ve kopyala. Kodu kopyala. Tamam. İroni Tekstil mağazasına <laughs> götür beni diyoruz. Sepete git. Şimdi gördüğünüz gibi şurada kupon ekle falan var. Hediye çek kodu. Şimdi bunları eğer normal bilmiyorsanız picodi nokta com'u anlamayacaksınız. Ve kuponu ekle yapıyoruz. Tebrikler. <laughs> İndirim sağlamış oluyor picodi nokta com. Yani sonuçta alışverişinizi daha uygun fiyatla yapmak istiyorsanız çok uygun. Ben bütün o ironiyi de koyacağım. Picodi nokta com'un da sitesi linkini koyacağım.
Şimdi herhalde ben bunları alırım anneme. <laughs> Picodi nokta com'un mobil e, sistemi de var. Oradan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Kodlarınızı seçebilirsiniz. Her şekilde çok kolaylık sağlayacak. Çünkü paranız cebinizde kalsın. E, bu arada ben e, hastalığım şeyde midem. Midemi üşütmüşüm. Baya kötü zamanlar geçirdim. Ağrısından durulmuyordu falan filan da. Öyle yani şükürler olsun ama iyileştim. Cidden iki gün boyunca yatakta yattığımı hatırlıyorum. Hareket etmedim. Şimdi Büyükada'dayız. Ee, yemek yemeye geldik. Balık falan yiyeceğiz. Ablam, annem burada. Öyle böyle sokakta e, normal restoranlar var zaten sürekli balık falan. Göbekte neyse. Evet, şimdi Büyükada'da dondurma yemeden olmaz. <laughs> Ve bilin bakalım ne oldu.
Tabii ki de.
<laughs> Burada da tanıtılar. Dondurma yalıyor kız olarak. Öyle şimdi biz gezeceğiz. Çok kalabalık. Görünüyor mu şu an?
Biraz aşağı getir biraz.
Tamam. Evet, şimdi planlarda değişiklik oldu. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi biz e, Kapitol'e gidiyoruz. İyi ki buradan şimdi vapurdayız. Daha kalkmadı. E,
Zaten iki saat falan takılabiliyorsun en fazla, yapacak bir şey yok.
hiçbir şey yok ve aşırı kalabalık.
Kalabalık.
Yani iğne atsanız düşün.
Yanlış yaptık, bayramda geldik.
Aynen. E, işte öyle gördük en azından dondurma yedik. Güzeldi. Öyle şimdi Kapitol'e gideceğiz.
H and M.
Heyecan'a. Öyle görüşmek üzere. Evet, şimdi planlarda e, değişiklik yaptık ve Brandium'a gitmeye karar verdik. Yollar, istikametimiz Brandium'a. Şu an gidiyoruz.
Altı yüz metre.
Şimdi de Brandium'dayız. H and M'e doğru yol alıyoruz. Kameralara baktım, yeni kameralara, çünkü kendi kameram sorunlu, artık çekemiyorum. Şimdi şimdi Mango'dayız ama hiçbir şey yok. Yani alınacak hiçbir şey de kalmamış zaten. Her şey her yerde aynı. Belki buradan e, bir tane kafe vardı, ablam söyledi, hatırlamıyorum adını. Biraz bakınacağız, sonra gideceğiz de hani ben şu an gezmeye geldik, hiç bir şey yok. Öyle. Şimdi e, Ataşehir'de
Soldan varışa beş yüz elli metre.
şimdi e, Masal Bahçe diye bir kafeye gidiyoruz. Öyle oturacağız, kahve falan içeceğiz. Ataşehir'de burası. Öyle. Brandium'da hiç gezmedik. Çok sıkıldım. Hemen çıkmak istediğim için. Şimdi başka yerlere geziyoruz.
Evet, bir sonraki durağımız Mado. <laughs> Merhaba, şimdi e, evdeyiz. Saat dokuzu falan geçiyor. E, bilerek erken geldik Aşk Raftan anlamımızı izleyebilirim diye ama bayram olduğundan dolayı herhalde vermiyorlar. Şu an bayağı bir yıkıldım zaten. Her neyse, bugün çok güzel bir gün geçirdim. E, ne kadar uzun oldu bilmiyorum ama e, gösterebildiğim kadar, e, çekebildiğim kadar çektim her yeri. Bu arada e, birisi vlogumda, e, yorumlarda görmüştüm. Sen sadece e, gezdiğin yerleri göstermeye, işte para harcamayı çok seven bir insansın gibisinden yorumlar gelmişti. Yani birisi de görmüştüm. Öncelikle ben e, sonuçta bir yerde oturup çektiğim zaman sıkıcı olur diye ayrıyetten hem sizin için de geziyorum. Yani e, ben asla kimseye şuraya geziyorum diye kıskandıran bir insan değilim. Öyle birisi de asla olmadım ve olmayacağım. O yüzden yanlış anlaşılmasın. E, gezdiğim her yerde e, sizinle de tanışma fırsatı buluyorum. Çoğu kişi gelip benimle tanışıyor. O yüzden lütfen size e, kıskandırmaya çalışıyorum çünkü asla yani. Ben tam tersi daha çok görüntü, daha çok değişik yerler görün diye ayrıyetten sizin için de bir çaba sarf edip geziyorum. Ee, öyle yani, ben zaten gün içinde e, ablam zorlamasa yatağımda yatmak isteyen bir insanım. Her neyse, böyle bir açıklama yapmak istedim. O zaman bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.